Akdenizli çocuklar için bugüne dek birçok etkinliğe imza atan Akdeniz Belediyesi, bu kez Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın da katkılarıyla eğlenceli bir içeriğe sahip ücretsiz çocuk şenliği düzenliyor.
İyi bir eğlence olacağını düşünüyoruz. Bu etkinlikleri devamını bekliyoruz.
Çok güzel bir etkinlik bence. Ee, çocuklar için güzel bir değişiklik, ee, eğlenceli.
Akdeniz ilçesinde bulunan ilkokul ve kreşlerden gelen yüzlerce çocuk, kendileri için düzenlenen şenlikte sahne gösterileri, eğitici atölyeler, tiyatro gösterimleri, yarış parkuru, oyun alanları, yüz boyama ve birbirinden eğlenceli daha birçok aktiviteye katılma fırsatı bularak gönüllerince eğlendi.
Hava güzel, etkinlikler de güzel. Çocuklar için gayet uygun. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bu etkinlikler için. Devamını istiyoruz. Teşekkür ediyoruz böyle bir etkinlik organize.
Yani çok heyecanlıyım. Sıranın bir an önce bana gelmesini istiyorum.
Millet Bahçesi sahil bölümünde organize edilen şenliğin ilk günkü açılışına minik öğrenciler ve öğretmenlerle veliler katıldı. Akdeniz Kaymakamı Muhittin Pamuk, Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Akdeniz İlçe Milli Eğitim Müdürü Adem Şimşek, Belediye Başkan Yardımcıları ve bürokratlar da eşlik etti. Şenliğin açılışında bir konuşma yapan Akdeniz Kaymakamı Muhittin Pamuk, pandemi nedeniyle yorucu ve sıkıcı iki yılın geride kaldığını ifade etti. Bu sürecin insanları daha çok ekrana bağladığını belirtti.
Özellikle çocuklarımız, yavrularımız gerçekten çok sıkılmışlardı. Ekran e, bağımlılığı bu süreçte çok daha fazla artmaya başladı. Bu da özellikle çocuklarımızın sosyal ve psikolojik gelişmelerini olumsuz yönde etkiledi. Oysa ki çocuklarımızın yaşıtlarıyla bir arada olması, akran eğitimi alması çok önemli onların gelişmesi için.
Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültaksa çocuk şenliğini Türkiye'nin en güzel millet bahçelerinden etrafı denizle ve yeşille sarılmış olan yüz kırk dönüm genişliğe sahip Mersin Millet Bahçesi'nde organize etmekten mutluluk duyduklarını dile getirdi.
Hem miniklerimiz, yavrularımız eğlensin, hem anneleri babaları mutlu olsun, hem de okulda öğretmenlerimize bir katkı olsun diye böyle bir şenliği yaptık. Millet Bahçesi de bunun en uygun yeriydi, görüyorsunuz. Bu taraf deniz, bu taraf deniz, güneyiniz deniz, her taraf yeşil. Türkiye'deki en güzel En nadide millet bahçelerinden bir tanesindesiniz şu an.
Akdenizli çocuklar ve gençlerin eğitiminde pozitif ayrımcılık yaptıklarının altını çizen Başkan Gültak, lise ve üniversite hazırlık sınavları için yüzlerce öğrenciye ücretsiz kurs ve eğitimler verdiklerini anlattı. bir Nisan iki bin yirmi iki Cuma günü de Metropol Gökdelen binası yirmi dokuzuncu katta bulunan öğrencileri üniversite sınavına hazırlayan etüt merkezinin resmi açılışını yapacaklarını sözlerine ekledi. Akdeniz İlçe Milli Eğitim Müdürü Adem Şimşek de yaptığı konuşmada soğuk kış günlerinden sonra baharın gelmesiyle böyle bir ortama ihtiyaçları olduğunu belirterek emeği geçenlere teşekkür etti. Mersin Millet Bahçesi sahil etabında yirmi dokuz, otuz, otuz bir Mart iki bin yirmi iki tarihleri arasında düzenlenecek çocuk şenliği on ila on beş saatleri arasında ziyarete açık olacak. Üç gün sürecek olan Akdeniz Belediyesi Çocuk Şenliği'nde çeşitli sahne gösterileri ve eğitici atölyeler, tiyatro gösterimleri, yarış parkuru, oyun alanları, yüz boyamanın yanı sıra birbirinden eğlenceli daha birçok etkinlik ve aktivite yer alacak.
Akdeniz Belediyesi'ne teşekkür ederiz.